Müthiş bir telefon gelmiş. Sadece bir kamerası var ama o kadar ince ki. iki bin yirmi beş. Bunun özelliğine bakın buna. Buna bakın. Altın renkli şey, kasası ne güzel bunun. Bu müthiş tabletler de gelmiş ya. Bu tablet şimdi yukarıya doğru devam edeceğiz. Açık sarı ama güzel yapmış yani. Bunun fiyatı ne kadarmış bu saatlerin? Bunun özelliklerine bakalım. İşten çıkanlar akın akın buraya geliyor. iPhone Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Girelim iPhone Genel Merkezi'ne bir görelim. on yedi Pro Max nasıl bir telefon, onu bir beraber bakacağız. Bu kalabalığa bakın. İnsanlar hep iPhone'u görmeye geliyor, almaya geliyor. iPhone on yedi Pro Max'ı inceleyelim ki ne özelliği var. Öyle bir altın renke yapmış ki bunun fiyatı ne kadardır? Bu fiyatını bir bakalım. Buraya fiyatı yazıyor. iki yüz elli altı gigabaytlık, bir de bir gigabaytlık bunun fiyatını yazıyor bir bin dört yüz kırk dokuz euro. Peki beş yüz on ikilik kaç paraymış? Bunun fiyatı ne kadarmış? bin altı yüz doksan dokuz. Yani mükemmel, su gibi çalışıyor. İnanılmaz. Bu nasıl bir şey? Ben bunu gördüm. Bunun kamerasını inceleyelim. Kamerası nasıl bir şey? Kamerası da farklıymış. Arkadaşlar bunun kamerası da başka türlü yani. İnanılmaz. Mükemmel ama güzel. Bak bunun arka arka tarafının da böyle üç kameralı, bir de yüksek yapmış böyle. Yüksek yapmış. Ama mükemmel bir şey. on yedi Pro Max. Kasası ne güzel bunun. Bu öyle bir parlıyor var ya. Bütün masayı parlatıyor. Ama kasası ne güzel. Kasa değişik bir kasa. Ee, mükemmel bir şey yapmış. Şuraya da şarj yeri nasıl? Şarj yeri aynı iPhone on altı Pro Max gibi yapmış. Ee, bütün şarj aletleriyle bunu şey yapabilirsiniz. Şarj edebilirsiniz. E, kamerası da güzel. Ama müthiş bir, müthiş bir renk yapmış ya. Güzel yani.
Aman bunların nasıl bir renki var ya? Siyah, beyaz, bordo, mavi, bir de pembe. Pembe renkleri var. Bunun ne güzel yapmış ya. Ne parlıyor bu. Bu öyle bir parlıyor var ya. Mükemmel bir şey. Ama iki bin yirmi beşin dokuzuncu ayının on dokuzunda arkadaşlar Hamburg Genel Merkezi'ne bu telefon buraya giriş yaptı. Müthiş bir telefon gelmiş. Sadece bir kamerası var ama o kadar ince ki ben ilk defa görüyorum ya, böyle şaşırdım yani ben bunu. Bunun inceliğine bakın ya, böyle bir bembeyaz yapmış, tek ka- kamera yapmış. Yani güzel bir şey. Bunun ne kadar fiyatı varmış bunu öğreneceğiz. Çıldırıyorum ya, bu ne biçim telefonu yapmış ya. Şu anda bunun nakit parasını bir öğrenelim. İlk başlayalım bunu. iki yüz elli altı gigabayttan başlayalım. Bunun fiyatı ne kadarmış? bin yüz doksan dokuz euro. beş yüz on iki gigabaytına geçelim. bin dört yüz kırk dokuz euro. Mükemmel. Ama şimdi bir gigabaytına geçelim. bir gigabaytına kadarmış? bin altı yüz doksan dokuz euro. Yani arkadaşlar bu müthiş bir şey yapmışlar. Şimdi taksite geçelim. Bu taksite ne kadar verecekmiş bunu? Taksite iki yüz elli altı gigabaytı taksite ne kadarmış? kırk dokuz, kırk dokuz euro doksan altı sent. yirmi dört ay ödeyebilirsin. Mükemmel bir şey. Yani bu nasıl? Bu da bu da iPhone on yedi. Bunun da çift kamerası var. Bu çift kameralı. E, bu biraz daha bundan kalın. Yani bunu da güzel yapmış. Şuradaki ne? Ee, bu üç kameralı mini yani. Mükemmel bir şey yapmış. Beyazlığına bakın, bu kadar ince ki. Yani şununla şu çok fark eder. Buna bakın. Bir de bunu böyle yapmış ki şuna bakın. Bu da on altı Pro Max. Bu da tek yani. iPhone Air, Air diyor. Bir kamerası var. Mü- mükemmel bir şey. Yani bunun özelliğine bakın bunu. Bunu, bunu ikisini kıyasladığınız zaman değişik bir şey oluyor. Bakın. Bunun, bunun inceliğine bakın. Bunun şeyine bakın. Yani mükemmel bir şey yapmış. Bir de benim bak on altı, bu da on altı Pro Max.
on altı Pro Max. on altı Pro Max'a bakın, buna bakın. Yani bu değişik bir şey yapmışlar. Mükemmel bir şey yapmış. Bu da on yedi Pro Max, bu da on altı Pro Max. Arkadaşlar bunun özelliğine bakın. Bunun kalınlığına bakın. Bunu. Ama daha ikisi aynı yani. Yani bunun malzemeyle bunun malzemesi çok farklı. Mükemmel bir şey yapmış. Buna bakın. İşten çıkanlar akın akın buraya geliyor. Öyle bir müthiş bir şey. Müthiş bir şey. Bir buradaki masaya bir bakalım. Bu masada öyle bir maşallahsı var. Uzun her tarafa dizilmiş telefonlar. Şu telefonların güzelliğine bakın. Masayı parlatıyor arkadaşlar. Bunun güzelliğine bakın. Buradaki insanlar hep odağını vermiş telefona. Başka bir şeye bakmıyor. Başka bir şey gözü görmüyor. Sadece iPhone on yedi Pro Max çıkarmamış. Telefon çıkarmamış. Arkadaşlar saati de değişik yani. Bu saate bakın bunu. Bunun özelliğine bakın buna. Buna bakın. Bunun kordonuna bakın. Bu komple demir yani. Başka bir şey yapmışlar arkadaşlar. Arkadaş bu iPhone çıldırmış çıldırmış. Değişik bir şey yani. Bakın bunun böyle bunun telefona direkt ba- bağlanıyorsun. Buradan da konuşabiliyorsun yani. Mükemmel bir şey yapmış. Bravo iPhone. iPhone durup durup bir, bir iş çeviriyor var ya, dünyayı titretiyor. Arkadaşlar böyle bir şey. Aman ne güzel ya bu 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 saatlere bakın. Bu saatler de yeni gelmiş. Yani mükemmel ya. Bu bayan için mi? Bayan için, evet. Bu da erkek için. Demir demirden yapmış, şey yapmış. Evet. Kordonları demir ama mükemmel bir şey yani. Ne güzel ya. Bu da yeni yeni saatlere bakın arkadaşlar. Bütün şeye de bağlanıyor. Şurada da var. Bu başka türlü bir renk. Bunun ne güzelliğine bakın ya. Mükemmel bir şey. Bu buraya bağlı. Şuraya da bunun bunun fiyatına bakacağız arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadarmış bu saatlerin? Bunun şuradaki renkin fiyatı iki yüz altmış dokuz euro. Bu da dört yüz kırk dokuz euro. Bu da sekiz yüz doksan dokuz euro. Bunun da fiyatı varmış arkadaşlar, bir telefonun fiyatı. Ama mükemmel bir şey. Bu nasıl bir gözlük ya? Ben bu gözlüğü ilk defa görüyorum. Bu da yeni geldi.
Bunu nasıl takabilirsin ya? Böyle kafaya geçiriyorsun. Bu burada takılıyor. Bu da çıkmıyor. Şuradan da gözüne takıyorsun işte. Ee, bunu ben anlamadım. Bu bunda güzel bir şey gözüküyor arkadaşlar. Tabletler de gelmiş ya. Bu tableti ben ilk defa görüyorum. Bu da yeni gelmiş. Bunun fiyatı ne kadarmış? E ne kadar ucuzmuş ya bu ya. üç bin dokuz yüz doksan dokuz euro. Aman bunun, bunun fiyatı da öyle bir fiyatı da varmış. E bu ne kadar ince ki bu. Bu çok ince ya. Ne güzellik, ne güzel yapmış bunu ya. Mükemmel. Şimdi yukarıya doğru devam edeceğiz. Yukarıda ne var? Bunu bir bakalım. Yukarının burayı da öyle bir yapmış ki adam komple camdan yapmış. Basamaklar komple cam. Mükemmel bir şey yapmış. Şimdi bakalım yukarıda ne var? Onu görelim. on yedi Pro Max'ın kılıfı da gelmiş. Kılıflarını da bakacağız. Şuraya da iPhone'un giriş kapısı. Yarım elmayı da görüyorsunuz. Yarım elma da değişti. Başka bir renkti. Şimdi beyaz bir renk koymuşlar. Şuraya pembe. Bu pembe renk. Şu da lacivert kılıfı. Açık sarı. Ama güzel yapmış yani. Kılıfları da mükemmel. Bir de siyah. Siyah kılıfı var. Yani kılıfları da buraya hazır. Ama fiyatını yazmamışlar. Fiyatını kasadan öğrenebilirsiniz. Abilerim, kardeşlerim, ablalarım, bu güzel iki bin yirmi beş dokuzuncu ayında on dokuzunda iPhone Genel Merkezi'nde gelen iPhone'un videosuna sona geldik. Abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.